Zirvesine Başakşehir Belediyesi ev sahipliği yapıyor. Birçok ülkeden misafirin ve uzmanın katıldığı zirvede ana başlık teknoloji.
Başakşehir Belediyesi daha akıllı bir gelecek için Living Lab'ler sloganıyla bölgesel Living Lab zirvesine ev sahipliği yapıyor. Zirveyle 60'tan fazla inovasyon ve girişimcilik merkeziyle ideal bir ekosisteme sahip olan İstanbul'un Balkan ülkeleri, MENA bölgesi ve Avrupa arasında köprü vazifesi görerek bölgesel bir girişimcilik merkezi olma yolunda emin adımlarla ilerlemesine de katkı sağlayacak.
Şehrin akıllı şehir olarak dizayn edilmesi konusunda da bize öncülük etmiş bir sistem. Aynı zamanda üretilen teknolojinin şehre yansımasını, ülkeye katma değer üretmesini ve fayda getirmesini de Living Lab aracılığıyla, bu merkez aracılığıyla da Başakşehir Belediyesi sağlamış oldu.
Bu yıl 5.si düzenlenen zirveye 5 ülkeden misafirler katıldı. Aynı zamanda Living Lab uzmanları, akademisyenler ve girişimcilerle yapılan zirvede konu teknoloji, finans, işbirliği ve eğitim kurumlarıydı. Amaç işbirliğini güçlendirerek Living Lab'ler için yeni modellerin gelişmesi.
Bilime etki edecek gençlerimiz yetişecektir Urfa'dan. Tabii bu yolda da birlikteliğimiz, beraberliğimiz inşallah yine Başakşehir'imizde devam edecektir.